Merhaba arkadaşlar, bir oyun üçgenin farklı bir videosunda sizlerle beraberiz. Evet, bu map'i benim bana arkadaşım hazırladı. Ee, şimdi başlayalım. Benim arkadaşım bana hazırladı, ben de ona ona yani onun yerine oynuyorum yani. Bana hazırladı. Ee, kanalında istersen oynatabilirsin, bu map'i yapabilirsin dedi. İşte arkadaşım map'ini ben de sizlere sunacağım buradan. Şu şeyleri yazalım da. Time. Ah. Allah Allah. Neden böyle oluyor ya? Allah Allah. Abi set. Allah Allah. Bir hata alıyor da. T'ye basınca R'yi de alıyor da. Neyse aman. Sıfır. Tamam. Şimdi bir dakika. Game mode mode sıfır. Bu map oyun üçgeni kanalına hazırlanmıştır. Kurallar: barışçılla oyna, zaten barışçılla. Gerekmedikçe blok kırma. Başlayalım. Böyle hepsini alalım da başlayalım. Aa. Lan lan. Al. Al. Bekle, ben de geleceğim. Redstone. Allah, büyük bir mekan yapmış arkadaşıma. Teşekkür ediyorum. Yavaşlatmak istedim. Heh. Güzel şarkılar var. Size gelmiyordur ses ama bana geliyor. Benim bir şarkı vardı da. İsimleri install. Bu muydu? Heh, bu güzel bak, çalsın. Tamam. Boş. Bir yatalım. Dur, iksirleri de alalım. Lat. Şu yavaşlatma iksir. Dur dur. Yavaşlatmayı. Lan lan. Öf. Bu yavaşlatma iksiri bir işe yaramıyor ki.
Lan. Yavaşlatmaktan çok kasıyor ya bildiğin. Lan. Öf. Hah işte en sevmediğim şeyler. <laughs> Lan. Bunları çok zor. Allah Allah. Vallahi bu şeylerde çok kötüyümdür. Of vallahi kötüyüm ya. Shift çalışmıyor mu bende ya? Şu üstümden gelen şeyler bir çıksa ya. Vallahi onlar rahatsız ediyor beni. Lan. Hile yapılmıyor galiba. Web'de. Shift çalışmıyor ya. Çalışmıyor hakikaten. Vallahi kardeşim kusura bakma. Ben bu şeylerde çok kötüyüm maalesef. Ama dur bir üç kere daha deneyeyim. Yine de ol üç kere daha deneyeceğim. Olmazsa vallahi uçup gideceğim. Acayip kötüyümdür. Hah, anca şura, şurada kalmıştık. Buraya atlayamamıştık. Al atladık diye say artık. Sen de. Üf, tamam şuraya çıktık. Hah. Tamam atladık say işte. Hmm, büyük şalter. Yes, sen şunları koy. Şunlara ihtiyacım olmayacak gibi. Nereye atlayacağız? Cübba. D sıfır. Dur bir dakika. Çıkıyor muyum? Çıkıyorum. Tamam. Ha, şalter bu kapıyı açmak için.
Kapatmak istiyorum. Uhuhu. On numara açtık. Çok kolay açılıyor. Aha. İşte bug dediğim böyle olur agam. Neyse ama. Uhuhu. Gene aynı şeyler. Lan. Gerek yok ki, atlarız biz. Lan. Oradaki amaç bu. Yani. Sanırım, çünkü eğer öyle değilse bilmiyorum. Çünkü ben öyle yapıldığını zannediyorum. Oradan atlayacağım, buraya geleceğim. Şuradan devam edelim. Koş yoksa ölürsün. Ha, dur dur. Normalce hile yapmadım. Allah. Şaka yaptım. <laughs> Allah senin. Şimdi. Ha, tamam. Bir şey yok ki. Lan. Her şeyini at. Al. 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 Ha, map'e uyum sağlamaya çalışıyoruz. Arkadaş ne derse onu yapıyoruz. Neyse şu kalsın da şimdi ateşe falan düşersek lazım olacak. Aman uyum sağlayak, boş ver. Ne olacak? Lazım olacak, aldık, gidelim. Bunlar boş. Kendin basarsan patlar, toprak at. Kendin kapının altına at. Allah. Az kalsın basıyorduk ha. Allah. Hız geçme. Geçtik galiba. Neyse.
Lan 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 lan. He, buraları aşmak gerek. Lan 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 lan. Lan, lan. Patlama. Patlama. Allah kusura bakma. Ama o kadar da zarar vermedim. Vay. Güzel olmuş. Ya baykuşa benzemiş daha çok. Ama güzel yine de. Baykuşun insan versiyonu. Çok güzel olmuş yani. Helal olsun diyorum. Gidelim. Vay. on numara olmuş. Oyun. Şu ne ya? Ha, üçgen, oyun üçgen yapmış. Bu da amblemimiz. Gerçi. Aa, siyah. Gerçi şu fazla ol... Bir dakika, böyle miydi? Ha, tamam, böyle. Yo, bir hata olmuş şunda. Bu. Hı. Allah Allah. Bunu yaptık. He, tamam. Arkadaşım şunu yanlış yapmışsın. Yok lan, <laughs> ben de yanlış yaptım. Bir dakika, şimdi oldu mu? Yok, şunu unuttuk. Ya of, yapamıyorum da. Şu fazla. Hı. Şimdi oldu. Bu. Evet arkadaşlar, bu dünyamızın da sonuna geldik. Benim arkadaşım böyle bir organizasyon yapmış. Teşekkür ediyorum kendisine. Çok iyi ki hayatta kalma modunda değiliz. Dur dur. Bir fotoğrafımızı çektirelim. Yok, burada olmaz. Hı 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 hı. Şimdi çektiriyorum.
Bir de şurada çektireyim. Bir Time City düzelteyim de. Hı. Bir de böyle çekelim. Tamam. Çok güzel olmuş. Arkadaşımın kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek